Sevgili Etimesgutlular, değerli Ankaralılar. Programımıza başlamadan önce ben aramızda bulunan konuklarımızın hızlıca sizlerine isimlerini takdim etmek istiyorum. Ankara Milletvekili Sayın Adnan Beker aramızda. Ankara Kent Konseyi Başkanı Sayın Halil İbrahim Yılmaz aramızda. Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekillerimiz Sayın Umut Akdoğan, Sayın Aylin Yaman aramızda. Ardahan Milletvekilimiz Özgür Erdem İncesu aramızda. Parti Meclis Üyemiz Melisa Uğraş aramızda. Genel Başkan Yardımcılarımız Gülşah Deniz Atalar, Gül Çiftçi ve Burhanettin Bulut aramızda. Kendilerine hoş geldiniz diyor, teşekkür ediyoruz. Ve şimdi sizlere selamlamak üzere Cumhuriyet Halk Partimizin Ankara İl Başkanı Sayın Doktor Ümit Erkol'u takdim ediyorum.
Hoş geldiniz Etimesgutlu arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hazır mıyız Etimesgut'ta C H P'li bir belediye başkanına? Hazır mıyız Erdal Beşikçioğlu'nu beş yıl Etimesgut Belediye Başkanı yapmaya? Hazır mıyız Sayın Mansur Yavaş'a bir beş yıl daha Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı anahtarını vermeye? O zaman yolumuz açık olsun, yolunuz açık olsun. Hoşça kalın.
İl Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ve zamanı geldi mi Etimesgut? Sanatını Etimesgut'ta sergilemeye gelen, Etimesgut'a yeni bir değer katacak olan Etimesgut Belediye Başkanı adayımız Sayın Erdal Beşikçioğlu'nu takdim ediyorum.
Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye.
Merhaba. Merhaba Etimesgut. Şu sıcaklığa bakın. Gün geçtikçe çoğala çoğala geliyoruz. Çoğala çoğala. Bu güzellikle beraber geleceğiz. Şu gülen gözlerle beraber geleceğiz. İnşallah, inşallah. Efendim çok teşekkür ederim. Bu onur bize verildiği gün tek tek sokaklarda, caddelerde dolaştık. Sizleri dinledik. Sizlerin arzularını, sizlerle beraber neler yapabileceğimizi tek tek sorduk ve aldığımız cevaplar doğrultusunda da sizlere hizmet etmek için kocaman bir paket hazırladık. İlçemizin içinde o kadar değerli insanlar var ki okuma seviyesi çok yüksek. Lisans, lisansüstü, doktora yapan vatandaşlarımız çok fazla. Bunlara layık olmaya çalışacağız. Onlarla beraber yürüyeceğiz bu yolda. Biz rant belediyeciliğinden anlamayız. Anlamıyoruz rant belediyeciliğinden. Bizim anladığımız ranta yandaş değil, vatandaşıyla yandaş bir belediye kurmak. Bizim amacımız bu. O yüzden ben onların belediyeciliğinden anlamıyorum arkadaşlar. O kadar fazla yapacak şeyimiz var ki emeklimize, özellikle emeklimize. Onların hayatı zor, çok zor, çok zor. Ama bizim şöyle bir avantajımız var bir Nisan geldiğimizde. Onlar için sosyal hayatı güçlendirecek öyle güzel projelerimiz var ki. Onlarla beraber yürüyeceğiz bu yolda. Onlarla, genç arkadaşlarımız, onlarla beraber yürüyeceğiz.
Biz gençlerle geleceğiz efendim, gençlerle. Artık bir nesil daha kaybetmeye benim sinir sistemim müsaade etmiyor arkadaşlar. Yepyeni bir nesille geliyoruz. O kadar güçlü geliyoruz ki. Dü- Memurlar. Evet. Arkadaşlar, belediyede çalışan arkadaşlarımız bize öyle şeyler anlattılar ki, öyle yalan siyasetle beraberler ki, bize diyorlar ki biz geldiğimizde belediyedeki arkadaşların çoğunun işine son vereceğiz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olamaz. Emekçinin her zaman başımın üstünde yeri var. O arkadaşlar içini ferah tutsun. İçini ferah. Öyle bir belediye hayal ediyorum ki bir ağaç gibi tek ve hür, bir orman gibi kardeşçesine. Sevgiyle kal Etimesgut.
Sayın Erdal Beşikçioğlu'na teşekkür ediyoruz. Değişim demek, yenilik demek. Yenilik demek, heyecan demek. Heyecan demek, kazanmak demek. Kazanmanın zamanı geldi mi Etimesgut?
Uğruna
Zamanı geldi mi Ankara?
biliyorsun değil mi?
Özgür bir gelecek, aydınlık bir Türkiye için yola çıkan yeni yüzyılın lideri, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i takdim ediyorum.
Yapacak çok iş var daha. Yorulmak yok.
yirmi beş yıl sonra Ankara'nın karanlığını söndüren Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş ile birlikte Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyor Etimesgutlular. İkinci yüzyılın lideri Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel.
Ülkem güzel mi güzel, en iyi hak eder.
Günaydın. Hepiniz hoş geldiniz. Bir hafta sonu erken saat, soğuk bir hava ama sımsıcak bir Etimesgut, sımsıcak bir Bağlıca. Hepinize merhaba, merhaba, merhaba.
Büyük bir heyecan var. otuz bir Mart yaklaşıyor. Yoğun bir program içindeyiz. Saat ikide Zonguldak'ta miting programım var. Oraya gidiyorum. Ancak Etimesgut'ta, Bağlıca'da böyle bir halk buluşması, iki adayımızla Bağlıca'nın güzel insanlarının yüreğinde vatan, millet, bayrak ve Atatürk sevgisi olan güzel insanlarının buluşması var dediler. Gelip bir selam vermek istedim. Her bu seçim her yerde çok önemli. Ancak Ankara'daki önemi bambaşka. Etimesgut beş yıl önce Mansur Başkan'a verdiği oyu, oyu sonuna kadar helal ediyor. Çünkü Mansur Başkan parti ayırmadan, hiçbir ayrımcılık yapmadan, yoksulun hiçbir ayrımcılık yapmadan, esnafın hiçbir ayrımcılık yapmadan, emeklinin hiçbir ayrımcılık yapmadan, işsizin koluna giren, ona destek veren, arkasında duran halkçı bir belediyecilikle bütün Ankara'nın gönlünü fethetti. Kendisini yürekten tebrik ediyoruz. Mansur Başkan'ı ben Ankara'da anlatmıyorum. Mansur Başkan'ı Türkiye'nin dört bir yanında, Ege'de, İç Anadolu'da, Karadeniz'de, Güney'de, Trakya'da Mansur Başkan'ı anlatıyorum. Yaptıklarını, pandemide yaptıklarını, nasıl gönülleri fethettiğini ve her yerde söylediğimi burada tekrar etmeme gerek var. Mansur Başkan otuz bir Mart seçiminde Türkiye rekoru kıracak. Türkiye rekoru. Ama sadece Mansur Başkan'ın seçilmesi yetmiyor. Çünkü çok şey yapmak istiyor ama Büyükşehir Belediye Meclisi'nde çoğunluk olmayınca elini kolunu bağlıyorlar. Büyük mücadele ediyor. Mazeret bilip de hizmet edemiyorum, ne yapayım demiyor. Ama bu kadar işi belediye meclis çoğunluğu yokken yapan Mansur Başkan, belediye meclis çoğunluğunu aldığında destan yazacak, destan, destan yazacak.
Bunun için, bunun için çok önemli, çok önemli bir işimiz var. Sadece, sadece Büyükşehir Belediyesi'nde değil, ilçe belediyesinde ve belediye meclisinde çok güçlü olmamız lazım. Güçlü olmak için ne lazım? Güçlü bir aday lazım. Geçmişiyle güçlü, halkın bildiği, tertemiz, çalışkan, enerjik, gençlerin sevgilisi, her yaştan gençlerin sevgilisi, hepimizin sevgilisi Erdal Beşikçioğlu burada. Bu Erdal Başkan'ı sevmeyen yok. Bir tek sorunumuz var. Anket yapıyoruz. Ankette önde çıkıyor ama anketörler diyor ki ya çok daha yukarıda çıkacak ama soruyoruz. Yok er, kime oy vereceksin diye isimler bitiyor. Teyze diyor ki ben valiye vereceğim, valiye diyormuş. Ya da gençler diyormuş ki ben Behzat abiye vereceğim, bunların hiçbirine vermeyeceğim. Şimdi hepimizin bir görevi var. Hepimizin. Erdal Beşikçioğlu'nu gençler, yaşlılar, her yaştan gençler ve toplumun tüm kesimleri çok seviyor. Ancak onun ismini herkese ezberletmek hepimizin görevi. Erdal Beşikçioğlu'nu şöyle söyleyin. O polis akademisinden mezun komiser değil, Beşik'ten komiser. Beşik'ten hatırlasınlar onu. Beşikçioğlu'nu hatırlasınlar, oy versinler. O da Etimesgut'ta çok önemli işler yapacak. Onu sevmeyen yok. Toplumun tüm kesimleri seviyor. Geçmişte Güneydoğu'da, bölgede çok önemli görevler yapmış. Toplumun tüm kesimleri seviyor. Güneydoğu'dan buraya gelmiş vatandaşlarımız, Kürt vatandaşlarımız o dönemde yaptığı hizmetlerden dolayı seviyorlar. Sosyal demokratlar seviyor, milliyetçi demokratlar seviyor, muhafazakar demokratlar seviyor. Ankara'nın, Etimesgut'un bütün demokratları Erdal Başkan diye otuz bir Mart'ı sabırsızlıkla bekliyor.
Burası, burası adını Ahi Mesut'tan alan, Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi sekizde geldiği ve buraya bir numune köy, örnek bir köy inşa edelim dediği, gelişmesini takip ettiği bir yer. Atatürk, Etimesgut'un bugünlere gelmesinin talimatını ilk baştan verdi. Şimdi hep beraber Atatürk'ün emanetine sahip çıkma zamanı. Etimesgut'u geride bıraktılar. Etimesgut'u mahzun bıraktılar. Yolun bir tarafı gelişmiş, bir tarafı mahzun. Herkes Çankaya'ya gidiyor hafta sonunda gezmeye, eğlenmeye. O taraf canlı, bu taraf zayıf kalıyor. Aradaki fark, buraya belediyeciliği bilen, yönetim kabiliyeti yüksek, kendisi enerjik, buraya üniversite öğrencilerinin çekim merkezi haline getirecek yatırımları yapacak, yurtlar yapacak, kreşler yapacak, gençleri buraya toplayacak ve Etimesgut'u cıvıl cıvıl, kıpır kıpır bir ilçe ve burayı bir cazibe merkezi haline getirecek bir yönetim anlayışına ihtiyaç var. O anlayışta Erdal Başkan da var. En büyük destekçisi Mansur Başkan da var. Burada Mansur Başkan'a mikrofonu bırakıp ben Zonguldak'a gideceğim. Ama giderken şunu söyleyeyim. otuz bir Mart seçimlerinde biz iyi yönetime oy istiyoruz. İyi insanlara oy istiyoruz. Biz otuz bir Mart seçimlerinde bundan sonra Etimesgut'un yüzünü güldürecek, uyumla çalışacak bir ikiliye oy istiyoruz. Bundan sonraki dönemde artık hem Bağlıca'da hem Etimesgut'ta bir ezber bozulsun istiyoruz. Bunun için elbette sosyal demokratlardan oy istiyoruz. Muhafazakar demokratlardan oy istiyoruz. Milliyetçi demokratlardan oy istiyoruz. Yakasında güneş olan ya da yakasında olmasa gözü güneş gibi parlayan iyi insanlardan oy istiyoruz. Biz Etimesgut'ta Türkiye İttifakı'ndan oy istiyoruz. Türkiye İttifakı, Cumhur İttifakı'nın, yani korkutan, tehdit eden, şantaj yapan Korku İttifakı, Cumhur İttifakı'nın aksine İyi insanların, güzel insanların, yüreğinde vatan sevgisi olan, Atatürk sevgisi olan insanların, çıkar peşinde koşanların değil, vatanın çıkarını kendi çıkarının önüne koyanların, birilerine arsaları peşkeş çekmek yerine Ankaralı'nın hizmetine sunanların iktidarı artık gelsin istiyoruz. Ve bundan sonraki süreçte biz Türkiye İttifakı olarak renklerimizi ay yıldızlı al bayraktan alıyoruz. Türkiye İttifakı'nın renkleri kırmızıyla beyazdır. Kırmızı, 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 en büyük, en büyük. Çünkü milli takım gol attığında kim seviniyorsa Türkiye İttifakı'ndadır. Filenin Sultanları şampiyon olduğunda İstiklal Marşı okunurken kızlarımızla birlikte kim ağlıyorsa Türkiye İttifakı'ndadır. Ayrımız gayrımız yok. Bu ülkenin birliğinden, bütünlüğünden yana olan, içinde insan sevgisi olan, vatan sevgisi olan, yaşadığı bütün sıkıntılardan kurtulmak için gün sayan, yeter artık diyen, biraz da halkın sesi duyulsun diyen, artık rantçı belediyecilik yerine halkçı belediyeciliğin sırası geldi diyen tüm Bağlıcalılardan, tüm Etimesgutlulardan her iki adayımıza da sahip çıkmalarını bekliyoruz. Adaylarımızı sizlere emanet ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Genel Başkanım, sizi bırakmadan önce Etimesgut Belediyesi Meclis Üyesi adayımız Sayın Metin Akyüz'ün sizlere bir Ankara Gücü forması takdim olacak. Kendisini buraya davet ediyoruz.
Ülkem güzel mi güzel, en iyiyi hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya
Bütün bayrakları bir kaldıralım Etimesgut.
az bize, işimiz gücümüz
İkinci yüzyılın lideri, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i Ankara'nın coşkusuyla Zonguldak'a en büyük alkışlarımızla yolcu ediyoruz.
Biliyorsun. Yeriz her yere, hazırız biz yine, durmak
Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, siz saygıdeğer Etimesgutluları sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Göstermiş olduğunuz ilgiye, coşkuya teşekkür ediyor.
Ülkem güzel mi güzel, en iyi hak eder, uğruna her şeye değer.
Değişimin yüzyılı, yüzyılın değişimi yolunda özgür bir gelecek, aydınlık bir Türkiye için adım adım güzel vatanımızı gezen Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i tüm coşkumuzla, yüksek alkışlarımızla yolcu edelim Etimesgut.
Değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize, işimiz Etimesgut diye. Biliyorsun değil mi? Yapacak çok iş var daha, yorulmak yok hiç bizlere.